Evet, bir YouTube hikayesi diye başlayabiliriz aslında. Benim hikayem YouTube'a yaklaşık bir dört sene önce falan hani böyle ufak ufak videolar atarak başladım diyebilirim. Ondan sonra da video yapmak hoşuma gittiğim için bu serilerin hep devamını getirmeye çalıştım. Sürekli böyle YouTube'a bir şeyler editleyip paylaşmaya çalıştım. Çünkü bunları yaparken hem yaptığım videolardan bu videografi işini daha fazla öğreniyordum. Hem de yapmaktan keyif alıyordum. Bu benim için en büyük sebepti. Yani böyle iki yüz bin, üç yüz bin takipçim olsun veya milyonlarca izleneyim diye bir gayem hiçbir zaman olmadı. Ben sadece bir videographer olarak, yani içerik üreticisi olarak video çekimleri yapmayı çok seviyorum. Edit yapmayı da çok seviyorum. Ve tabii ki sürekli bir müşteri işi yapmadığım için de bu boşlukları genelde YouTube üzerinde değerlendirmeye çalıştım. Şu ana kadar da çok keyif aldım. Hala mesela şu videoyu yaparken bile çok keyif alıyorum. Çünkü sizlere hitap ediyor, edebiliyorum. Sanki böyle muhabbet ediyormuşuz gibi. Çünkü sektör çok güzel, çok güzel kardeşlerim, çok güzel abilerim, çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel firmalarla işler yaptım. Bunun temel sebebi tabii ki YouTube ve Instagram üzerinde yapmış olduğum paylaşımlardı. Umuyorum ki paylaşımlar da güzel ki bu firmalar ve bu arkadaşlar, siz de, yani sen de şu an bu videoyu izleyen sen de beni bir şekilde takip ediyorsun ve söylediklerime değer veriyorsun. Bu saygıyı veya değeri kazanmak tabii ki çok kolay bir şey değil. Ee, özellikle YouTube sektörü inanılmaz zor bir sektör. Bunun içine girip de e, yorulmadan, emek vermeden, para harcamadan yapmak çok çok kolay değil. Ya para kısmı biraz farklı bir mevzu tabii ki ama benim zaten YouTube'a girmeden önce birçok ekipmanım vardı. O nedenle biraz şanslı başlamış olabilirim. Ama bunun da ana sebebi zaten benim ana mesleğimin bir fotoğrafçı, bir video içerik üreticisi olmamdan dolayı kaynaklanıyordu. Yani ben YouTube'a girmeden önce de otel tanıtımları, reklam çekimleri vesairesi yapıyordum. Düğün çekimlerine kadar her şeyi yapıyordum. Şu an hala bunların hepsini yapıyorum. O yüzden bu ayrımı önden bir yapmak gerekiyor. Eğer ki sadece YouTuber olmak istiyorsan bunun üzerine yoğunlaşman gerekiyor. Şimdi YouTube'a girmek için öncelikle bir kamera korkusunu yenmen gerekiyor. Kamera korkunun olmaması gerekiyor. Yani şu muhabbeti, şu an ben ofiste tek başımayım, hiç kimse yok ve kendi kendime kameraya konuşuyorum. Ve bu çok da kolay olmayan bir şey. Özellikle tecrübesi olmayan insanlar için, kamera fobisi olan insanlar için. Şimdi izlemiş olduğunuz bu video tamamen telefonla çekildi. Uzun zamandır... Şimdi izlemiş olduğunuz bu video tamamen te e, mobil video. Uzun zamandır uzun zamandır mobil videosu. Şimdi izlemiş olduğunuz bu video tamamen cep telefonuyla çekildi. Uzun zamandır mobil vi- Biriyle bu samimi konuşmayı yapamadıktan sonra ben genelde YouTube videolarını çok fazla izlemiyorum. Ee, bana böyle konuşan, hitap eden birisi olunca daha çok etkileşim görüyor. O yüzden bu kamera fobisini, kamera korkusunu öncelikle bir yenmen gerekiyor. İkinci olarak tabii ki bir ekipman ihtiyacın söz konusu olacak. Bu böyle çok pahalı ekipmanlar vesaireler olsun diye bir şey yok. Zaten ileri süreçte sen baktın ki YouTube hoşuna gidiyor, birazcık bütçe ayırabiliyorsun. Mikrofonunu tazeledin, kameranı tazeledin, tripod aldın, işte böyle kendini görebildiğin bir monitör aldın vesaire vesaire. Tek tek ihtiyacın olan şeylerden giderek bunları yapabilirsin. Zaten benim kanalımda da birçok şeyin incelemesi vesairesi var veya her zaman bunları da bana sorabilirsin. Başlangıç aşamasında tabii ki e, ben tavsiye etmiyorum telefon veya aksiyon kamerasıyla ol-, olması gerektiğini. Çünkü D S L R veya mirrorless, aynasız bir kamerayla bu işe başlamak sonrasında tekrardan ya ben kamera alacağım olaya dönmemene, e, olanak sağlayacaktır. Çok, çok mesela benim kullandığım F X üç tarzı bir cihaz almana gerek yok. Çünkü sadece gövdesi yüz yirmi bin lira ama böyle yirmi iki bin lira, yirmi beş bin lira, otuz bin lira bandında değişen Fujifilm'in, Sony'nin işte Z V on tarzı vlog çekimleri yapabileceğin, video çekimlerini güzel yapabileceğin ürünleri var. Bunların içine mikrofon tutacağı vesairesi her şey de dahil oluyor. Bu serilerle YouTube macerana başlayabilirsin. Tabii ki kamerayı aldın, olay bitmiyor. Bir tane düzgün bir mikrofon alman gerekiyor. Gene aynı şekilde mikrofonların incelemesini bir önceki veya bir sonraki videomda yapmış olacağım. Ee, özellikle bir tane ışık kaynağı almanız gerekiyor. Bu ışık kaynağı da, e, bu şekilde kendinizi gösterebileceğiniz, aydınlatabileceğiniz, karanlık ortamlarda ışığı kontrol edebileceğiniz bir sistem olması gerekiyor. Bu da tabii ki işte altmış wattlardan başlayıp altmış, eğer ilk bir tane alıyorsanız altmış wattla başlayabilirsiniz ama gene böyle yüz yirmi yüz ellilerden almanızı tavsiye ederim. Onun dışında tek ışık sonrasında ise böyle arka tarafı aydınlatabileceğimiz hair light dediğimiz, backlight dediğimiz farklı ışık türleri de kullanabilirsiniz. Bu da tabii ki her söylediğim masraf üstüne masraf oluyor. Ama olması gerekiyor. Bir tane düzgün bir lens almanız gerekiyor. Lens alırken, e, önem kat eden şey tabii ki diyafram açıklığı, lensin kalitesi ve birçok etken bu işe dahil oluyor. O nedenle lens alırken de size uygun olacak, geniş açılı veya ne yapacaksanız YouTube üzerinde ona uygun olacak bir ya da iki tane lens almanız gerekiyor. Işıklarımızı, mikrofonumuzu, kameramızı, her şeyimizi aldık. Düzgün bir tripodla bu şekilde çekimler yapmamız gerekiyor ve bütün ekipman sistemini hallettikten sonra üçüncü olarak konular. Yani ne üzerine YouTuber olmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun YouTube'da? Ne anlatmak istiyorsun? Şimdi benim işim fotoğraf ve video çekimleri. Hani ürün incelemelerini tamamen bir Yan tarafa koyuyorum. Çünkü uzun zamandır ben kamera ekipmanları, ışık, işte lens, bunların hepsini kullandığım için bir lens bana geldiği zaman inceleme üzerine ben bu lensle neye bakacağımı, lensin diğer lenslerden farklarını veya bir kamera aldığım zaman yeni gelen özellikleri, işte kullanıma dair daha pratikleşen şeyleri, bunların hepsini zaten kamera elime geldiği zaman anlayabiliyorum. Ama siz herhangi bir konuda herhangi bir bilginiz yok ve öncesinde bilgi alarak bu YouTube içeriğine girmek istiyorsanız sizin işiniz daha zor tabii ki. Yani kendi bildiğiniz alanda bir inşaatçıysan mesela bir fayans döşenmesinin nasıl olduğunu gösterdiğim bir video ilgi görecektir. Çünkü sen bu işin ustasısın. Ya usta sensin. Neticede ne yapacağını biliyorsun ve aktardığın şeyler de insanlara bu şekilde hitap edecektir diye düşünüyorum. Benim mesela şu anda en çok rahat ettiğim şeylerden bir tanesi bu videoyu yaparken işte ben ürün çekimi de yapıyorum, düğün çekimi de yapıyorum, villa tanıtımları da yapıyorum, otel tanıtımları da yapıyorum, YouTube içerikleri de ta- yapıyorum derken bunun altına kendi stok fotoğraflarımdan veya videolarımdan detaylar ekleyebiliyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi. Bu da benim tabii ki bir şeylerden konuşurken bunu kanıtlama şansını bana veriyor. Ürün çekimini YouTube'da gösteriyorsam zaten ürün çekimini yapabiliyor olmam lazım. Konuyu özetlersek konunuza hakim olmanız gerekiyor YouTube'a girmeden önce. Dördüncü olarak tabii ki konularımız var. YouTube böyle hani ya tamam ben şunu anlatayım, ya tamam ben bunu anlatayım diyerek yapabileceğim bir konu değil. Biraz daha düzenli gidişat olması gerekiyor. İlk yıllarda yaşadığım en büyük problemlerden bir tanesi de buydu. Konu bulamıyordum. Çünkü YouTube üzerinde böyle hani bu rahatlık yoktu o zamanlar. Ve sizde de en başta bu rahatlık olmayacak. Hiçbir zaman olmayacak. Kendinizi beğenmeyeceksiniz, ışığınızı beğenmeyeceksiniz. E, yani ne bileyim beğenmediğiniz o kadar çok şey olacak ki aynı videoyu beş kere, altı kere, yedi kere, sekiz kere çekiyor olacaksınız. Ben de yaşadım çünkü. Ben de beğenmediğim çok şey oldu. Mikrofonu açmayı unuttuğum oldu. Kameranın pili bitti ve benim fark etmediğim oldu. Yani bu tarz problemler her zaman önünüze çıkacak problemler. O yüzden bunları göze alarak YouTube'a girmeniz gerekiyor. Gerçekten çok stresli ve kolay olmayan bir mecra diyebilirim. Ha bir gezginsinizdir, gezip, geziyorsunuzdur. Gezdiğiniz yerleri de gösteriyorsunuzdur. Tamam bu kolay gibi gözükebilir ama bir de edit kısmı var. Oraya geleceğiz. Yani sen videoyu yaptın, konuştun, çok güzel. Tabii ki bir saatlik bir video Hindistan'da bir yeri gezip de bir saatlik bir video atan arkadaşın eğer içeriği ilginçse hiç edit yapmadan bile o video milyonlar izlenebilir. Orası ayrı bir konu. Ama benim sektörüm gibi fotoğrafçılıkta bir iş yapmaya çalışıyorsanız fotoğrafçılık üzerine veya video editleme üzerine bilginiz olması gerekiyor. Yani o geçişleri öğrenmeniz gerekiyor. E, renk profillerini öğrenmeniz gerekiyor. Kameranın işte I S O diyafram gibi exposure triangle yani e, pozlama değerleri gibi dediğimiz olayları öğrenmeniz gerekiyor. Beyaz dengesini öğrenmeniz gerekiyor. Yani bir şekilde hem kamerayı nasıl kullanmanız gerektiğini hem de edit sürecinde Ne tarz bir edit yapıp insanlara daha çok beğendirebilirsiniz yaptığınız içeriği diye düşünmeniz gerekiyor. Çok hızlı mı konuşuyorum bilmiyorum ama bana birazcık öyle geldi. Şu telefonun tanıtımını yaparken yani tek bir videoyla tamam tanıtımını yapabilirsin ama geniş bir açı, makroyla lensleri çektik, logoyu çektik, sonra döndük tuşları çektik vesaire. O girişleri çıkışları da iyi yapabilirsiniz. Özellikle B-roll kısımlarında çok daha faydalı olacaktır sizin için. Ve YouTube üzerinde bu şekilde bir başlangıç yapıp geri kalan sahne ise tamamen size kalıyor. Bir influencer mı olmak istiyorsunuz veya bir gezgin mi olmak istiyorsunuz? Bu süreci sizin nasıl yönettiğinizle ve ne kadar çok pratik yapıp ne kadar çok YouTube'a değer verdiğinizle önemli bir durum. Çünkü gerçekten bu platform öyle bir şey ki siz ona ne kadar değer verirseniz o da size o kadar geri dönüş sağlayacaktır. YouTube'u bir para kazanma amacı olarak düşünmeyin. Yani o şekilde o mantıkla girmeyin. Ya sen YouTuber'sın, ayda elli bin lira, yüz bin lira kazanıyorsunuzdur. Öyle bir şey yok. Bunu yapabilmen için gerçekten milyonlar izlenmen gerekiyor ki bu desteği YouTube'dan alabilesin. Ama çok kolay bir şey değil. Yani yıllarını harcaman gereken bir şey. Bunu da unutma. Sadece işi terk edip direkt YouTube'a gireyim vesaire gibi bir yanlışa düşme. Bu YouTube'u belki ikinci bir hobi olarak düşünmen gerekiyor en başında. Sonrasında zaman ilerledikçe zaten işbirlikleri aldıkça bu işbirlikleriyle beraber kendi sürecini gene dediğim gibi kendin yönetebilirsin. Belki birinci ana mesleğin sadece YouTuber olmak olur. Düzenli bir gelirin olur. Bu şekilde devam edersin ve bu tamamen senin tercihin olmuş olacak en sonunda. Dediğim gibi ne kadar pratik yaparsan, ne kadar YouTube seversen YouTube da seni o kadar çok fazla seviyor. E, o nedenle ben de ne diyeyim kendi takipçilerimle şahsen mutluyum. YouTube'a en başta başlarken yapman gerekenler üzerine samimi bir podcast konuşması yapmak istedim sizlerle. Umuyorum ki yeni gelen arkadaşlar için faydalı bir video olmuştur. Benim kendi takipçilerim, canlarım için de böyle zamanınızı geçirebildiğiniz güzel bir video olmuştur. Hepinize de ayrıca tavsiye ederim. Çünkü biliyorum benim kanalımda şu an beni izleyen sen çok iyi video çekimleri yapıyorsun, çok iyi fotoğraf çekimleri yapıyorsun. Neden bunu YouTube'da göstermeyesin? Neden ben seni izlemeyeyim? Neden sen bunu bu sektördeki diğer arkadaşlarla paylaşmayasın? O nedenle motivasyonu yüksek tutup boş zamanlarımızı da belki YouTube videoları çekerek, çünkü bu süreçte de öğreniyorsun. YouTube videosu çekerken bir lensin incelemesini yaparken o lensin de detaylarını öğreniyorsun. İçinde kaç tane diyafram bıçağı olduğunu öğreniyorsun. öğreniyorsun. Lensin çalışma stilini öğreniyorsun. Otofokusun nasıl çalıştığını öğreniyorsun. Lineer motorun ne olduğunu öğreniyorsun. Yani YouTube içeriği yapmak sadece karşındakine bir şeyler katmak değil. YouTuber'ın da kendisine çok şey katması demek. Bu tabii ki benim sektörümle ilgili konuştuğum ama yani ne bileyim gezgine ne katar bilmiyorum. O şekilde. Şimdilik benden bu kadar. Seviliyorsunuz. Ben Gokhan Karakas. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.